And, uh, I hope, uh, nobody will harm us.
İki sene önce, ancak kesinlikle bir geri dönüş olacak.
In the past, the extraterrestrials, they were teachers.
Geçmişte uzaylılar öğretmendi.
They helped mankind, like they do maybe today in another dimension, in another way.
İnsanlığa yardım ederlerdi. Belki de bugün farklı boyutlarda yaptıkları gibi.
In the past, they were teachers, they helped.
Geçmişte de insanlara yardım ederlerdi.
Only a few exceptions where they were killers, where they destroyed some cities.
Yalnızca birkaç istisnai durum oldu ve insanları öldürdükleri durumlar oldu.
For example, in the Bible, Sodom and Gomorrah, they destroyed. In the, in the Mahabharata, in India, they destroyed three cities because some development went completely wrong, out of order.
İncil'de de yazar, Mahabharata'da Hindistan'da üç şehri yok ettiler. Çünkü bazı gelişmeler tamamen ters gitti.
That's why they destroyed it. And finally, according to the old texts, even the Great Flood was a destruction made by extraterrestrials.
Düzenden çıktı ve yine eski metinlere gönderme yapacak olursak,
That's Ezekiel who says it.
insanlığı yok eden bazı doğal felaketlere de uzaylılar sebep olmuştu.
It's not a coincidence. It was not a natural catastrophe. It was made on purpose to kill a lot of people at that time, to restart new again.
Bunlar amaçlı bir şekilde yapılmıştı. Birçok kişiyi öldürmek için yapılmıştı ki yeni bir başlangıç
That's another story.
Mister Lee, let's comment about it.
yapılabilsin. Bu farklı bir hikaye tabii ki.
twenty twelve.
Well, um, I agree with uh, uh, Erich von Daniken and uh, the predictions of man uh, have not only <laughs> not exactly accurate as we do with our weather, uh, we, we try.
Size soralım, iki bin on iki yılı hakkında neler söyleyeceksiniz? Evet, Erich Von Daniken'e katılıyorum. İnsanlığın yaptığı tahminler her zaman doğru çıkmıyor. Hava tahminleri kadar kesin olmuyor tabii ki.
And it's, again, uh, it's very complex.
Çok daha karmaşık.
It's also uh, calendrical, and the sign uh, changes all sorts of things to it, but it's also simply possible that the end of that era, as uh, uh, Laura had, had said, the, in, the, in, the, in the calendar, uh, once the calendar comes to an end, it just may start over again.
Aynı zamanda takvimle alakalı. Bilim de birçok şeyi değiştiriyor zaman içerisinde. Ancak bir dönemi kapattığımızı, yeni bir dönemin başladığını söyleyebiliriz. Takvim bittiği zaman tekrar başlayabilir belki de.
Maybe we'll be uh, in a different age with different things happening.
Farklı bir çağ başlayabilir, farklı olaylar olabilir.
Calendar stops and starts again.
Haktan Bey, çok az bir süremiz kaldı.
Yeniden durup yeniden başlayabilir.
Ben son sözü hemen bir dakika içinde toparlarsanız yarın neler olacak bir kez daha neredeyiz?
We have a limited time. But we
Daha fazlasını görmek isteyenler için.
Yarın e, Wow Oteli'ndeyiz.
Görmek ve bilmek.
Wow Convention Center, Wow Kongre Merkezi, havalimanının karşısındayız. Orada iki gün boyunca e, işte gördüğünüz dünyanın en saygın araştırmacıları, bilim adamları aramızda. Dünyadaki son bulguları paylaşacağız kamuoyuyla, hem basınla hem Türk halkıyla. Eski çağdan günümüze onlara inanılmaz bir yolculuk yaptıracağız. Ama tüm kanıtlarla, tüm bilimsel kanıtlarla ve olmakta olana nasıl hazırlanmalıyız konusunda da önemli bilgiler e, verilecek. Ben bu iki bin on iki senaryosunda kesinlikle altını vurgulamak istediğim bir konu var. Burada bir sondan bahsedilmiyor. Hiçbirimiz bu görüşte değiliz.
Bir değişimden bahsediyor.
Bir değişim ve dönüşümden bahsediyor ki bu kutsal kitaplarda da var, bütün bilgilerde var. Dolayısıyla evrende hiçbir şey yok olmaz zaten. Her şey bir enerji ve her şey değişime ve dönüşüme uğruyor. Bizim için de artık bu süreç başlamıştır. Bu artık bilimsel verilerde işte NASA'nın yaptığı bu ışın bombardımanı açıklamalarıyla da e, ortada. Dolayısıyla bütün işaretler, gözlemlerin artması, bu tür değişimleri hem ekolojik anlamda hem ekonomik anlamda hem bilinç anlamında tüm insanlığın şu anda e, bunun içinde olması da bunun işaretleri.
Hı hı.
Bir şeyler yaklaşmakta.
Peki.
Ama bu tarih iki bin on iki olur, iki bin on beş olur. Bu, bu rakamlara çok e, saplanmamak lazım ama bu değişim ve dönüşümü ben bu jenerasyonun, şu anki jenerasyonun deneyimleyeceğine e, çok büyük bir olasılık olduğunu düşünüyorum.
Sayın Akdoğan, çok teşekkür ediyoruz hem katkılarınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Gerçekten önemli bir platformdu.
Biz teşekkür ediyoruz size.
Ladies and gentlemen, thank you very much uh, to join us.
Hanımefendiler ve beyefendiler, çok teşekkür ediyorum bize katıldığınız için.
And it was a great, a great pleasure for me. Thank you.
Bu bizim için çok büyük bir mutluluktu.
Was our pleasure.
Çok teşekkürler.
Evet sevgili izleyenler, e, bu akşam U F O'ları, U F O gerçeğini e, ve iki bin on iki tarihini konuştuk. Çok önemli konuklarımız vardı. Yarın ve öbür gün İstanbul'da bu konuyla ilgili bir kongre var. U F O ve U F O'lar ve Yeni Çağ Kongresi. Biz de Gündem Özel'de çok özel konuklarla bu konuyu tartıştık. Bir başka Gündem Özel'de tekrar görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar, iyi geceler.